Biraz elin hızlansın la. Sen de biraz, zaten son iki adama kaldık. Belki bizimkiler çıkmıştır.
Bizimkiler de boştu usta ya.
Adamların hepsini ben yatırdım zaten ya. Son iki kişi kaldı. O iki kişi de yatırsam oyunu almıştım. O bölgeyi almıştım yani. Balık mı aldı? Maske de elbiseye uymuş ha.
Al bizi usta.
Zaten ben geciktim ona dalarken.
Bir de gaza gibi doğuyor.
Bir enteresan olan bir şey var.
Atladığın zaman.
Kimse inmedi lan. Ya da inmişler, savaşıyorlar. İki tane sebep var. İndiler vallahi. Bir kişi indi.
Allah. Abi bir durun. Silahım var. Usta aldı bir tanesi beni.
Oğlum kaç kişi aldığımı hatırlamıyorum lan.
Marked a location.
Canımı görsen, kaç kişi aldığımı bilsen şaşıracaksın.
Şurada bir tanesi var.
4-5 kişi yatırmışım. Gene sen ölmüşsün oğlum. Bu nedir lan?
Marked a location.
Usta burada iki kişinin silahı yok. Ve boş yere
Adamımı tamamladılar ya.
Yahu bari bir beni kaldırın Allah rızası için.
Git alayım. Oğlum sen de hani düşer düşmez ölünür mü ya? Dur ben de kendimi kaldırıyorum. Kaldıracağım seni ama sen de neredesin tam bilmiyorum. Bir adam kaldı, onu alsam.
Usta ben gitme usta.
Tamam, onu da aldım.
Aha gel gel.
Geliyorum. Neredesin? Kaç numarasın? Bir adam daha var. Abi.
Bir numarayım usta.
Onu da aldım.
Öldü.
Lan bu adamlar kim? Bir türlü sana gelemiyorum lan.
Vallahi öldü.
Kaç kişi kaldı lan? Vur vur bitmiyor.
Daha var usta.
Bana nereden sıkıyor o? Ses almıyorum.
Tavandadır. Lan silah kurşun. Leşi görüyorsun.
9 kişi.
Hadi şu adamı da alayım kurtulayım la. Takıldı oyun. Efendim. He? Olur. Öldürecekler, dışarıdakiler beni öldürecek. Dışarıdakiler beni öldürecek.
Dışarıda da var usta.
He, üst katta da var.
Hadi gidelim.
Nereye gideceğiz? Adam var dışarıda. Gel bir yardım et. Kimdir o? 4 numara.
Tamam.
Oo, kimden bahsediyoruz?
<laughs> 4 numara.
Şu dışarıdakiler başıma bela oldu.
Yatmışlar, şunlara bak usta ya.
Şu çantayı böyle olmaz. Gel. Aynen gel.
Hayda.
Yardım! Yardım!
Usta alırsın onu.
Yardım!
Kurşun yok. Gidip kurşun alayım. Görüyorsun durumu.
Buraya dikkat! Hadi gidelim.
Bizim adam bayıldı usta.
Neyse bizim adam zaten yanımda değil ki.
Yardım! Yardım!
Yanında usta geldi ya.
Yardım!
Baygınlarla adamlar tamamlayamadım. Tamam gidip bizim adamı kaldırayım bari. Gel gel.
Yardım! Yardım! Yardım!
Abi bitirecek bizim adam.
Eyvallah kusura bakmasın.
Sen de onu bitirdin.
Vallahi bizim adam için indim ama yetişemedim yani. O kadar kişiyi bayılttım, nerede bu ölüler? 16-17 kişi indirdim ben. 13. leş de geldi.
Gideyim artık, yeter, burası bitti. Nasıl, oyun iyi oldu mu Burak?
Ben ölmeseydim iyiydi usta.
Valla seni kaldırmama izin vermiyorlardı. Açık konuşayım, dışarıdan sıkan vardı. Atma Ziya mı? 13 leş işte lan, ne atacağım sana? Atmalık bir durum mu var? Atma Ziya'ymış. Al sana bu 10. Dırro sensin Dırro, geri zekalı aptal.
<laughs>
Biraz oynamayı bilseydiniz ölmezdiniz. Bot kobik. Gördük lan botu. Kaç tane leşin var? Oyundan çıkınca göreceğim seni. Şu oyun bitsin, göreceğim senin kaç leşin olduğunu. Sıfır. Neyin kafasını yaşıyorsun? Ben de Urfa. O zaman Kro diyorsun. Kro sensin. Of, silahımı buldum.
Oo, tamamdır, olay bitti. Usta Pochinki'ye gitsene.
Bakarız, ben gördüm valla. Doğrudur, sen görmüşsündür. O esnada ben bakmamışımdır oraya. iPad'den oynuyorum. Ekran biraz geniş bende. Pochinki'ye giderim ya şimdi. Zaten 14 kişi kaldı. Dörtlü maçtır yani. Maçı bitirmem zor olur. Ama bakalım nereye gidiyoruz? Pochinki yap. Şuraya bir bakalım. Buradan bazı şeyler çıkıyor. Ha, şöyle inelim, şuraya bir bakalım. Belki bir ehliyetim var mı la benim? Var herhalde.